Herkese merhabalar, Ozi Anime'ye hoş geldiniz. Ben Ozi. Bugün sizlerle bir manga açılışı videosuyla bulunuyorum. Farklı bir açı yapmak istedim. Hep aynı açı olmasını istedim. İlk defa böyle bir açı yapacağım. Muhtemelen bir daha da yapmayacağım. Çok merak ettiğim bir paket var. Marmara Çizgi'den bir alışveriş yaptım. Marmara Çizgi'nin kendi dükkanında. İlk defa alışveriş yapıyorum. Bakalım bu paket nasıl geldi. Özellikle bunu göstermek istedim sizlere. Hani Marmara Çizgi'den daha önce alışveriş yapmadıysanız bu şekilde geliyor şeklinde göstermek istedim. Diğer tarafta da gerekli şeylerden ciltler var. Genel olarak devam ciltleri var. Yeni çoğu cilt yok bu e, açılışta. Şöyle hızlıca dediğim gibi özellikle Marmara Çizgi'nin e, şeyiyle başlamak istiyorum. E, şöyle açalım Marmara çizgiyi. Yani böyle direkt siyah bir pakette gönderdiler. Başka yani içinde içi nasıldır, nasıl paketlemişlerdir bir fikrim yok. Fakat e, bayağı böyle sağlam duruyor. Onu söylemem gerekiyor. Şu siyah paketi açıp yolumuza bakalım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi siyah paketi açtıktan sonra şöyle gayet sağlam ve gerçekten sıkı paketlenmiş. Yani ben mangalara bir şey olacağını düşünmüyorum böyle paketlemelerde. Gerçekten karton kutu böyle sıkı sıkı paketlendiği zaman kolay kolay mangalara bir şey olmuyor. Şöyle şu kısımları da açalım içinden ve mangalarımıza ulaşalım. Evet, şöyle açalım. Bunu da atalım aşağıya. Evet, şöyle göstereyim. Küçük bir paket zaten. Ee, şimdi şuradan da açalım. Yine siyah poşetle poşetlemişler. Ve mangalarda zarar vermek istemiyorum. Böyle sert bir şekilde açıp makasla düzgün bir şekilde keselim. Ve mangalarımız şöyle çıksın ortaya. Bu açıyı yapmamın sebeplerinden bir tanesi de yani şöyle siz de mangaları benim yanımda görün yani. Sürekli beni görüyorsunuz. Asıl olay mangalar zaten bu videolarda. Şimdi şöyle şöyle alayım ben bunu. Şuradan başlayalım. E, Frieren üçüncü cilt devam cildi. Şöyle göstereyim sizlere. Frieren'in üçüncü cildi. Şöyle yandan göstereyim. Arkadan da şöyle göstereyim. E, Frieren'i zaten çok seviyoruz. Animesini de çok seviyoruz. Mangası da çok güzel bir şekilde gidiyor. Gayet sağlam ve güzel bir şekilde geldi. Hani e, en azından şu anlık Marmara çizgiden bir e, sıkıntı görmüyorum ben. Şöyle size sömüz şömizini de göstereyim. Frieren'in biraz da içini gösterelim. Özellikle şu şömizinin e, içleri çok güzel oluyor Frieren'de. Şöyle gösterirsem sizlere. Şöyle çok güzel bir şömizi var Frieren'in. Güzel bir cilt. Güzel bir cilt. Seviyorum Frieren'i. Şöyle içinden de biraz birkaç sayfada içinden göstereyim sizlere. Şöyle.
Hemen çıktığı gibi zaten alıyorum ben Frieren'i. Seviyorum. İkinci sezonda geliyor. Bu arada Frieren hiç izlemediyseniz, okumadıysanız şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Bence e, animesi mangasından çok çok daha iyi. Mangası o kadar hani biraz daha düşük seviye diyebiliriz hani animesine kıyasla. Şöyle kenara yanımıza koyalım. Ee, sırada Zoom yedi ve Zoom sekiz var. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, benim sevdiğim ve biriktirmeyi sevdiğim serilerden bir tanesi Zoom yüz. Animesini de severek izlemiştim. Her ne kadar yapım kısmında bazı sıkıntıları olsa da gayet güzel bir seriydi. Hani güncelde de okumaya çalışıyorum. Yani şu an net bir güncelde değilim ama arada açıp açıp okuyorum Zoom yüzü. Marmara çizgide güzel bir şekilde bu seriyi aldı. Güzel güzel sekizinci cilde kadar geldi. Ama biraz uzun sürüyor ciltleri basması, onu da söyleyeyim. Bu arada sanki şömiz kalitesi de bir tık e, kötüleşmiş gibi geldi yani en azından bana. Her şey olarak hani yine çok güzel rengarenk ama biraz daha kalitesi düşmüş gibi hissettirdi en azından bana. Şöyle yedinci cildin şömizini de iç, iç kapağında size göstereyim. Şöyle biraz da içini göstereyim sizlere. Ya ben Marmara çizgiden razıyım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Marmara çizginin bastığı eserleri seviyorum. Yani en azından belli bir kalitenin standartının üzerine basıyorlar Marmara çizgiye. Her ne kadar eskisi kadar olmasa da yine de belli bir standartı koruyor diyelim. E, sekizinci cilt tekrardan Zoom yüz sekiz. E, hemen şu. Zaten bunlar arka arkaya birlikte bir şekilde çıktılar. Onu da şömizini size şöyle göstereyim. Yine rengarenk çok güzel bir şömiz var. Zaten bu Zoom yüzlerin şömizlerin rengi gerçekten çok güzeldir. Böyle. Bu da iç kapağı. sekiz ne oldu? Ölüler yapılacaklar listesi. Dediğim gibi animesi güzeldi. İnşallah ikinci sezonda gelir. İzleriz ikinci sezonda. Yani ben mangasını da seviyorum dediğim gibi. Güzel bir seri bence. Farklı kafada yapılmış bir seri en azından. Biraz daha hani böyle zombi işlerine farklı bir bakış açısı getirmesi benim hoşuma gidiyor Zoom yüzün. Güzel de bir seri. Türkçe'de bassınlar. Bastıkça okumaya devam ederiz. Evet, bu üç tanesini şöyle kenara koyalım. Ee, bakın görüyorsunuz zaten siz. Şöyle kitap ayraçları da gönderiyorlar yanında zaten. Onu da görmüş oldunuz. Hemen arkasından da gördüğünüz gibi zaten bu alışverişin en büyük olayı Monster'ın sekizinci cildi. Artık Monster'da sona geliyoruz arkadaşlar. E, dokuzuncu ciltle birlikte Monster serisi bitecek inşallah. Artık e, dokuzu da birkaç aya basarlar, üç beş aya basarlar. Onu da bitiririz diye umut ediyorum. Çok iyi bir manga. Gerçekten hani e, bir manga olarak, bir edebiyat eseri olarak yani çok farklı seviyede, yani diğerlerine göre çok daha farklı seviyede olan bir eser Monster. Hem hikayesi olsun, hem kurgusu olsun, karakterleri olsun gerçekten çok çok iyi bir eser. Yani okumadıysanız, izlemediyseniz bir yerden başlamanızı tavsiye ederim. Yani Türkçe bir şekilde basılırken e, sizler de bir yerden yakalayıp okursanız gerçekten hoşunuza gidecektir. Şöyle göstereyim, Monster sekiz. Severek biriktiriyorum zaten. Bende hepsi vardı. dokuzu da alacağım ve seriyi tamamlayacağım.
İnşallah o günleri de sağlıklı bir şekilde görürüz diyelim. Ve gerçekten Marmara çizgiden memnun bir şekilde ayrıldım. Hani ufak tefek şeyler var. Evet. Hatta yani göstereyim. Hani ufak tefek ezilmeler, biraz e, çizilmeler var. Ama ya bunlar olabilecek şeyler. Zaten internetten alışveriş yaparken bu tip şeyleri e, göze alıyorsunuz. Şöyle kameraya yansır mı bilmiyorum ama hani hafif şuralarda filan izler mizler var ama çok dediğim gibi önemli değil. Ben en azından ilk defa alışveriş yapmış biri olarak Marmara Çizgi'den, Marmara Dükkanı'ndan memnun bir şekilde ayrıldım. Kendilerine teşekkür ediyorum. Alışveriş yapabilirsiniz. Siz de gönüllü bir şekilde, yani <laughs> canı gönülden e, bir sıkıntı çıkmayacağına inanıyorum. En azından Marmara tarafından şöyle mangaları bir kez daha göstereyim sizlere. Evet, Marmara çizgi bittiğine göre biraz da gerekli şeyler tarafına gidelim. Aslında yıllarca bizim iki tane rakip gördüğümüz firma Marmara Çizgi ve Gerekli Şeyler. Hani ikisi birbiriyle yarışıyordu. Ondan sonra diğer firmalar yavaş yavaş türemeye başladı diyebiliriz herhalde. Hani komik şeyler olsun, ben çizgi işte adıyla o zamanlar basıyorlardı filan. Hani ama bu işin hani iki tane büyük devi var diyebiliriz dersek, hani biri Marmara Çizgi'ydi, diğeri de Gerekli Şeylerdi. Gerekli Şeyler zaten standart. Çok kez alıyorum ben Gerekli Şeylerden. Çok da memnun kalıyorum. Şöyle büyükçe bir paketlemeleri var. Gayet güzel bir şekilde. Burada da dediğim gibi hep e, devam ciltleri ve tekrar basımlar var. Şöyle açalım. Güzel bir şekilde. Ben bunları aldıktan sonra bir de gerekli şeyler Naruto'ların şeylerini çıkarttılar. E, baskılarını çıkarttılar. Onu da alacağım bir sonraki alışverişte. Dediğim gibi de ilk önce One Piece'le başlayalım. One Piece yirmi üç bende yoktu. Ne zamandır almak istiyordum. Kapakta dört e, spoiler vermeyelim. Tamam, neyse, spoiler vermeyelim. E, Shanks, Buggy, Karasakal, Luffy'yi görüyoruz. Kapakta e, şöyle şömizini de size göstereyim. One Piece'in kalitesi zaten ortada. Ben One Piece'i de çok seviyorum. One Piece için özel içerikler de üretiyorum. Severek de takip ediyorum. Severek de biriktiriyorum One Piece'i. One Piece bizim için özel olan mangalardan biri. Tekrar baskıdayken yirmi üçüncü cilt bende yoktu. Hemen kaptım yirmi üçüncü cildi. Hemen arkasından da yirmi üçün arkasından yirmi altı geliyor. O da tekrar baskıdan geldi. Ben de hemen kaptım. Yine aynı şekilde e, tayfayı görüyoruz. Kimler var? Şöyle göstereyim sizlere. E, Nami, Zoro, Robin, Luffy, Chopper, Sanji, Usopp. Herkes var herhalde. Tam net görmüyorum kameradan ama aynı herkes var. Şöyle şömizini de göstereyim sizlere. One Piece yirmi altı. Şöyle de küçük mangamız. One Piece mangaları. One Piece'te dediğim gibi yani bu sene ben e, mangalarını biriktirmeye başladım. Yıllardır ben One Piece'i güncelde okuyan biri olarak ilk defa e, Türkçe bir şekilde biriktirmeye başlamıştım One Piece'i. Hızlı bir şekilde biriktiriyorum. Sağ olsun e, gerekli şeyler hızlı hızlı tekrar ciltlerini, eksik ciltleri basıyorlar. E, En çok konuşulan One Piece kapaklarından bir tanesidir herhalde. yirmi yedinci cilt Luffy'nin e, gözünü kırptığı şu e, sağ gözünü, yani benim buradan baktığımda sağ gözünü kırptığı, çok e, konuşulan, çok spekülasyon üretilen o efsane Skypiea arkının bir kapağı. E, çok iyi arktır Skypiea. Ben çok severim e, kişisel olarak Skypiea arkını. Hani herkes sevmez ama ben çok severim. Çünkü gerçekten One Piece'i One Piece yapan şeyler e, vardır Skypiea arkında. Ondan dolayı mükemmel bir arktır. Her ne kadar ben Enies Lobby'ci olsam da e, Skypiea arkında bayıla bayıla okumuştum. Hemen arkasından Naruto'nun otuz yedinci cildi. Naruto'da e, tekrar baskılarda eski, eksik olanlar vardı bende. Onları tamamlıyorum. İşte şimdi de kırk, kırk bir, kırk iki olması lazım. Üçü de tekrardan baskıya girdi. Onları da hızlı bir şekilde alacağım. Naruto'da e, zaten bayağı bir var Naruto bende. Yani eskiden beri biriktirdiğim şeylerden biri Naruto. Bir ara ara vermiştim. O arada işte şu otuzlar hiç yok bende. O otuzları da yavaş yavaş biriktirmeye başladım. Şöyle şömizini sizlere göstereyim. Klasik e, Naruto zaten biliyorsunuz. Yok bir şey anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz zaten. Hemen arkasından Wotakkoi'nin e, üçüncü cildi hızlı hızlı. Gerçekten e, Wotakkoi'yi çok hızlı bir şekilde basıyor gerekli şeyler. Hani bu sene çıkmaya başladı. üç cildi tamamladık bile. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor Wotakkoi'nin bu kadar hızlı bir şekilde basılması. Hemen size şöyle şömizini göstereyim. Yine çok tatlı bir şömizi var zaten biliyorsunuzdur. Şöyle hani içi böyle hafif ışığa tuttuğunuz zaman içindeki şeyler, detaylar da belli olur böyle Wotakkoi'de. Gördüğünüz gibi hani Wotakoi, Wotakoi yazıları falan. Çok güzel bir şömizi vardır. Ben çok severim. Hani tam böyle kitaplıkta durmasını isteyeceğiniz tarzda bir e, kitaptır. Bir mangadır Wotakoi. Şöyle göstereyim sizlere. Hani gördüğünüz gibi şurada hafif bir e, şey var ama çok önemli değil, dediğim gibi eziklik var. Bunlar çok küçük kusurlar, artık o kadar dert etmiyoruz. Böyle göstereyim sizlere. Wotakoi'yi gerekli şeyler tarafından da aslında bu kadarlıktı. Dediğim gibi bu sefer yani küçük iki alışveriş yaptım. Bir Marmara çizgiyi denemek istiyordum ne zamandır. Hani gerçekten acaba alınır mı, bir sıkıntı çıkar mı? Çünkü yani ne olursa olsun güvenemiyorsunuz arkadaşlar. Yani çok para veriyorsunuz. Yani şurası yedi yüz sekiz yüz bin liraya yaklaşıyor yani manga fiyatları bildiğiniz gibi. Fakat e, sağ olsunlar hem gerekli şeyler hem Marmara çizgi gayet güzel bir şekilde mangaları gönderdi. E, bu videoluk bu kadar diyelim. Çok fazla da uzatmayacağım. Dediğim gibi Marmara çizgiden ben en azından kişisel olarak memnun kaldım. Hani siz de alışveriş yapıp kalitesini görebilirsiniz. E, Marmara çizgiden aldığımız mangalar şöyleydi. Bu tarafta da gerekli şeylerden aldığımız mangalar var. Şöyle koyalım. Evet, bu videoluk bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dilerim.